Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Hudutsuz Sevda dizisi yayınlandığı haftadan beri bizleri ekranlara kilitlemeye başladı. Bakalım önümüzdeki bölümde Hudutsuz Sevda'da Fikret ve Halil İbrahim'e ne olacak? Fikret ve Halil İbrahim oradan kurtulabilecekler mi? Gerçekten önümüzdeki haftalarda efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Peki oradan neler yaşanacak soruları sizlerden çokça geliyor. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar dizimize yeni dahil olacak olan Mecnun Binbaşı, Halil İbrahim ve Fikret'i oradan kurtaracaklardır ve bu esnada da tabii ki de bir takım olaylar yaşanacak ve Serkan'ı rehin alma ihtimalleri çok yüksek arkadaşlar, ama Serkan karakterinin dizide ömrü biraz daha uzun olacak. En azından Yılmaz karakterinden uzun olacağını düşünüyorum. Yani Serkan karakteri hemen diziden ayrılmayacak arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenin, sayımızı gösterin bakalım. Önümüzdeki bölüme ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.